Hepinize selam sevgili arkadaşlarım. Bugün yüzümüzde bulunan güneş lekelerini giderecek, hamilelik esnasında oluşan lekeleri giderecek, cildimizdeki çilleri temizleyecek, ciltteki kararmaları aydınlatacak, beyazlatacak, aynı zamanda yaşa bağlı oluşmuş lekeleri de temizleyecek çok güzel bir tarif hazırladım sizlere. Bu tariften çok arkadaşım fayda gördü ve ben her yazın kavun mevsiminde bu tarifi sizler için güncelliyorum arkadaşlar. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımın da bu tariften faydalanmasını istiyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen hazırlama aşamasına geçiyorum. Küçük boy bir kavunun yarısının çekirdekli kısmını kullanacağım. Kavun sütü yapacağız ve bu sütle cilt lekelerini temizleyeceğiz. Kavunun çekirdeklerini ve kabuk kısmını kullanacağız bugünkü tarifte. Öncelikle ben yarım kavunun içindeki çekirdekleri çıkarmakla başlıyorum. Hazırlayacağımız sütü bir hafta kullanacağız arkadaşlar. Bir hafta sonra yenisini hazırlayabiliriz. Yarım kavunun çekirdekli kısmını, yani şöyle bütün olarak çıkartıyoruz kavunun iç kısmını arkadaşlar, çekirdekleriyle birlikte. Bir kasenin içine ayırdım. Kavun çekirdeklerini doğrayıcının içine bıraktım. Üzerine de yarım su bardağından biraz fazla veya bir su bardağından bir parmak eksik su ilave ediyorum. Ve kavun çekirdeklerinin içindeki kısım tamamen suya karışana kadar ve su süt rengini alana kadar doğrayıcımı çalıştırıyorum. Sonra ince bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Çekirdeklerin dış kısımlarının çıkmasını sağlıyorum. Çekirdeklerin dış kısımları burada kaldı. Çekirdeklerin içi de karışımın içine karıştı arkadaşlar. Kavunun çekirdeğinde bulunan vitaminler, kavunun kabuğunda bulunan vitaminler cildimiz için çok faydalı. Cilt lekelerini gideriyor, cildi gençleştiriyor. Aynı zamanda kavunun kendisi de cildimize kolajen desteği veriyor arkadaşlar. Kavun sütünün üzerine bir tatlı kaşığı kadar da bal ilave ediyorum. Bal içinde eriyene kadar karıştırıyorum. Bal alerjiniz varsa bal eklemeden de kavun sütünü hazırlayabilirsiniz. Kavun sütü şu anda hazır. Kapaklı cam bir kavanozun içine boşaltıyorum. Kapağını kapatıyorum. Bir hafta buzdolabında bozulmuyor. Bir hafta sonra yenisini hazırlayabiliriz. Kavun sütü cildimizdeki lekeleri temizlemek için tek başına yeterli gelmiyor arkadaşlar. Yanında kavun kabuğuna da ihtiyaç duyuyoruz.
İç kısmını afiyetle yiyoruz. Kavunun çöpe attığımız kısımlarıyla da cildimizdeki lekeleri temizliyoruz arkadaşlar. Evet, önce bir tane kavun kabuğu alıyoruz ve cildimize bununla masaj yapıyoruz. Temiz cildimize aşağıdan yukarı olmak üzere masaj yapıyoruz arkadaşlar. Bu masaj işlemi beş dakika kadar sürmeli. Güzelce ölü derileri temizliyoruz. Kavun kabuğuyla beş dakika kadar cildimize masaj yaptıktan sonra cildimizde kurumasını bekliyoruz. Cildimize kuruduktan sonra da yüzümüze uygulayacağımız kadar kavun sütünü bir tabağın içine alıyoruz. Bir pamuk yardımıyla yüzümüze sürüyoruz arkadaşlar. Ben şu an koluma uyguluyorum. Bir pamuk yardımıyla yüzümüze sürüyoruz. on dakika bekletiyoruz. on dakika sonra kuruyor. Tekrar kavun sütünden sürüyoruz. Bir on dakika daha bekletiyoruz ve üçüncü kez kavun sütünden sürüyoruz. Üç kez uyguluyoruz arkadaşlar ve bunu her akşam düzenli yapıyoruz. Üçüncü kez sürdükten sonra kuruyunca yüzümüzden yıkıyoruz ve cildimize uygun bir nemlendirici sürüyoruz. Her akşam bu uygulamayı yapıyoruz. Fakat kavun kabuğunu sabah akşam cildimize uygulayabiliriz. Akşamları, sabahları beş dakika kadar kavun kabuğuyla cildimize masaj yapabiliriz. Akşam kavun kabuğuyla ovaladıktan sonra kavun sütünü kullanıyoruz fakat sabah kullanmıyoruz. Sabah sadece kavun kabuğunun iç kısmıyla yüzümüzü beş dakika kadar ovalıyoruz. Yüzümüzde kuruduktan sonra yüzümüzü yıkıyoruz arkadaşlar. Yine cildimize uygun nemlendirici ve sonrasında da dışarı çıkarsak da güneş kremi kullanıyoruz arkadaşlar. İlk defa kavun sütü veya kavun kabuğunu cildinize uygulayacaksanız ve alerjik bir cilde sahipseniz mutlaka önce küçük bir alanda test edip sonra tüm yüzünüze uygulayın. Şu an kavunun mevsimi, kavunun mevsimi olmadığı dönemlerde de kavunun kabuklarını bu şekilde donduruyoruz. Soğuk soğuk uygulamak çok daha iyidir arkadaşlar. Aynı şekilde çekirdeklerini kurutarak da kullanabiliriz. Çekirdekleri de dondurarak kullanabiliriz arkadaşlar. Her mevsim cildimizi kavundan, kavunun çekirdeğinden, kavunun kabuğundan ve kavunun kendisinden faydalandırabiliriz arkadaşlar. Tarif ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel paylaşımlar yapıyorum ve sizleri orada görmek beni çok mutlu edecektir. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.